Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun şimdi? Ama öyle yapılmaz ki, o spor aleti öyle değil. Oturman lazım oraya. Tavşanı mı oturtturdun sen oraya?
Evet.
Tamam, tavşan mı yapıyor?
Evet.
Tamam. Dikkat et ayağına ama. Evet arkadaşlar, Aras bugün itibariyle spora başladı. Spora mı başladın Aras sen?
Evet.
Artık spor mu yapacaksın?
Evet.
Kaslarını göster bakayım. Kaslarını göster. Tavşan o. Tamam, Simay'a bakalım şimdi. Evet, şimdi spor hangi aleti kullanıyorsun Simay?
Ara.
Evet, yanları çalıştırma. Ama yanlış yerden tutuyorsun. Evet, oradan tutacaksın. İniyor musun? Evet, şimdi sıra Aras'ta.
Eli de düşmüyor.
Evet, şimdi Aras'ta. Aras yap bakalım. Aras yap bakalım şimdi. Evet, Aras da yapıyor. <laughs> Ama Aras'ın.
Eli de düşmüyor burada.
Evet, elin yetişmediği için yapamıyorsun. Aras'ın da eli yetişmiyor. Aras, elin yetişmiyor mu oğlum? Yetişmiyor mu? Hadi sallan bakalım. Sallan. Evet, devam et, devam et. Tamam, şimdi başka spor aletini kullanalım. Hadi hangisine binelim? Aa Simay, sen bunu çok güzel yapıyorsun. Gel bunu yapalım. Aras'la beraber bunu yapın bak, gel. Hadi. Sen karşıya geç, Aras da geçsin. Ama bekle, hemen başlama. Dur, Aras da binsin, dikkat et. Dikkat et şimdi. Dikkat et, Aras binsin. Aras bin bakalım hadi. Evet. Oo, çok güzel bindiniz Simay buna. Evet. Şimdi ayaklarımız çalışıyor değil mi? Spor yapıyoruz. Aras yoruldu. Aras şimdi inmek istiyor. Tamam Aras, in bakalım hadi. Aras hemen yoruldun sen de ya. Şimdi hangisine bineceksin Aras? Hangisine? Aa, hangisine bineceksin? Ona mı? Ona nasıl bineceksin? Bin bakalım.
Biraz.
Evet. Dikkat et ama. Ama o sana göre değil ki. O sana göre değil.
Bir.
Evet, o büyüklere göre.
Bu kadar bir.
Evet. Simay'a bak, Simay hala yürüyor.
Çok
Simay, sen onu çok mu sevdin? Heh.
Hop.
Hah. Tamam, ben tutayım Aras. Ben tutayım, hadi bin şimdi. Bin, bas ayaklarını. Bas. Simay, sen hangisini yapacaksın? Onu mu yapacaksın? Hadi yap bakalım şimdi. Kollarını çalıştır. Evet, ayağa kalk. Kalk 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 kalk. Evet Simay, evet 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 evet. Şimdi çalıştır. Çek kendini. Çek aşağıya. Çek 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 çek. Hadi bakalım. Evet. Kaldır kendini şimdi. Oo Simay, işte ne kadar güçlüsün. Arkadaşlar, Simay ıspanağı çok seviyor. Patatesi çok seviyor. O yüzden çok güçlü, gördünüz mü? Spor aletlerinde kendini kaldırabiliyor. Aferin kızıma.
Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam, yeterli. Aras sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yine tavşanı mı getirdin yoksa Aras? Tavşanını mı getirdin? Bakayım ne yapıyorsun sen orada? Aa, tavşanı yine Aras önüne koymuş. Aras sen o tavşanı çok mu seviyorsun? Hiç bırakmıyorsun elinden. Hiç bırakmıyorsun elinden. Ablayı gördün mü? Abla çok güzel yapıyor. Çok güçlü abla. Ispanak yemiş abla. Simay sen ıspanak mı yedin? Ispanak yedin galiba. Çok güçlü olmuşsun.
Patates.
Patates mi yedin? Evet, patates yediği için Simay çok güçlü olmuş. Aferin kızıma. Oo, ne kadar hızlı yapıyorsun Simay. Simay at bakalım kim kazanacak yarışı. Evet, Simay'ın kimi, Aras'ın kimi? Simay'ın kimi, Aras'ın kimi? Simay mı kazanacak, Aras mı? En uzağa kim atacak arkadaşlar? Evet, Simay'ınki nereye kadar gitti? Evet, suya kadar gitti. Şimdi sıra Aras'ta. Aras ne atıyorsun sen? Ne attın dereye? Ne attın? Aa, bir tane de burada varmış. Aa, bak orada da var. Evet, Simay'ınki gidiyor ve suya gitti. Şimdi Aras atıyor. At oğlum. At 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 at. Evet, Aras'ınki de suya yetişti. Tamam, hadi spor zamanı. Şimdi spora devam.
Hadi.
Oo, Simay'a bak. Simay kolları ne kadar güçlü. Çok güçlüsün Simay. Evet Aras sen de oradan geç bakalım. Devam et. Parkuru tamamla Aras hadi. Simay'ı görüyor musun? Bak nasıl sallanıyor. Ayaklarını kaldır bakayım havaya. Havaya kaldır ayaklarını. Demirden tut. Ayağını ayaklarını havaya kaldır Simay. Kaldır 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 tut. Evet. Aa, Aras senin boyun yetmiyor. Aras senin boyun yetmiyor. Büyümen lazım biraz daha. Simay Aras'ın boyu yetmiyor kızım. Aras'ı kaldır bakalım. Kucağına al Aras. Aras'ı kucağına al Simay. Kaldır Aras'ı. Boyun yetmiyor mu Aras senin? Sen ne yapmaya çalışıyorsun demirde? <laughs> Simay ne yapıyorsun?
Çok yakışıyor.
Aras Simay'a bak ne yapıyor, orada kaldı.
Çok yakışıyor.
Simay ne yapıyorsun? Hangisini yapacaksın şimdi? Göster bakalım. Evet, şimdi spor zamanı.
Beni.
Aras ve Simay spor yerine geldi. Spor yapıyorlar.
Öyle baba.
Simay ne yapacaksın? Boyun yetmiyor mu? Hangisine yetmiyor kızım? Hangisine yetmiyor?
Tüda.
Tamam bakalım. Ama bu büyükler için, görmüyor musun? Çok büyük bu. Tamam gel tutturayım seni. Bak Aras, bak. Aras boyuna göre oran yere gitmiş, gördün mü? Tamam hadi.
Bu da bana göre bunu işte.
Sana göre değil, ayakların yetişmiyor Simay, gördün mü? Ayakların yetişmiyor. <laughs> Bırak şimdi, atla. Atla atla atla. Aras düştü. Aras dikkat etmiyorsun sen ama. Dikkat etmiyorsun. Dikkatli olman lazım. Senin boyuna göre değil orası. Bak şuraya, yan tarafa geç. Evet. Evet, burada yap sen. Bak şunu da yap. Heh, onu da yap sen. Aras sen ondan geçemezsin. Heh, asıl sen ellerini asıl. Aras oradan geçemezsin.
Ne var burada sana?
Geçemezsin oradan, asılman lazım.
Ne burada çok büyük?
Asıl. Orası çok büyük. Simay salıncak yaptı kendini. Simay salıncak mı yaptın kendini? Şundan yapalım mı, şu büyükten? Şu büyükten yapalım mı Simay?
Ben
Elindeki ne Aras senin? Elindeki ne? Tavşan mı?
Evet aşağı.
Tavşanı da mı getirdin?
Evet.
Tamam. Atma yere ama.
Allah umut.
Oo, Simay'a bak, boyu gibi olan yere geldi işte, evet. Hadi bakalım çocuklar. Şimdi spor zamanı. Sıra Aras'ta. Aras hadi parkuru tamamla. Bak Simay yapıyor hadi. Evet Simay geçiyor.
Bana geçiyorsun.
Hadi geç bakalım, sen de geç. Ama dikkatli olun, tamam mı? Evet Aras da geçiyor şimdi. Aras düşeceksin, dikkat et. Aras, Aras, evet Aras da geçti. Simay geçiyor şimdi. Evet. Aras Simay'a yetişti. Altından geç Simay.
Sen?
Altından geçebilirsin. Tamam sen de altından geç Aras. Bir de altından geç. Kafanı vurma, dikkat et. Evet altından geç şimdi.
Ben size geçiyorum.
Tamam, bu parkurumuz bitti.